Orada olmadı.
Sen ne diyorsun Otis? Niye bu kadar sessizsin?
O genelde zaten hep içine kapanıktır.
Genelde. Bir şeyler söyle. Nasıl ölmüş olabilir? Kim öldürmüş olabilir? Var mı şüpheli?
Şu an bir şey diyemiyorum.
Niye?
Ama onu buradan biri öldürdü.
Belki de sen öldürdün.
Ben.
Evet.
Bunu nasıl düşünebiliyorsun?
Yakınsın. En çok yakın olan sensin içimizden.
Yakınım ama o kadar değil. Onu yapacak kadar değil.
Ama başhemşirenin öldürecek hali yok ya.
İyi söyledin.